Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmuyoruz. Evet, bugünkü dersimiz ikinci dersimiz ve bu dersimizde kalenin hareketlerini öğreneceğiz. Öncelikle ben e, uygulamadan önce nasıl hareket ettiğini anlatıp daha sonra sizlere uygulamalı olarak anlatacağım. Kale ileri, geri, sağ ve sola istediği miktarda ilerleyebilir. Yalnız önünde taş olmamak şartıyla. Yani o yöne doğru hareket etmek isterse sadece o taşın olduğu yere kadar gidebilir. Önünde taş olduğu zaman, olmadığı zaman da e, önünde boşluk varsa istediği kadar sağa, istediği kadar sola ya da ileri veya geri yönde e, düze, düzgün bir şekilde hareket edebilir. E, ayrıca e, kale rakip taşı onun bulunduğu karenin üzerine gelerek alıyor ve onun yerine geçiyor. E, rakip taşı alınca üzerinden atlama durumu söz konusu değil. Yani damadan farklıdır. Taşın üzerinden atlayıp alamıyoruz. Yani e, aynı hizada herhangi bir taş varsa o taşı yerine geçip onu oyundan çıkarabiliyor. Şimdi uygulama olarak gösterelim. Önce kale önünde boşluk olduğu zaman sağa, olduğu nokta burası olduğu için sola, geriye veya ileriye. Önünde taş olmamak şartıyla. Varsa mesela iki kare ileride piyon varsa piyonun önüne kadar gelebilir. Yani piyonu yiyebilir. E, yemezse önündeki kareye kadar ilerleyebilir. Önüne geldikten sonra üzerinden atlama söz konusu değildir. Evet. Şimdi piyonları yerleştirmeden önce şuraya bir at koyayım. Rakip taşı ve sıra beyazlarda olsun ve kale hamle yapacak durumda olsun ve sağdan önünde herhangi bir taş olmasın. Tüm kareler boş olsun. Yani atı yemek için aynı hizaya gelmek durumunda. Onun için sağa hamle yapıp atla karşı karşıya gelmesi lazım ve bu şekilde atı yiyebilir. Eğer at buradaysa, burada olduğu için bu şekilde önünde herhangi bir taş yoksa yiyebilir. At burada, kale buradaysa yine aynı hizaya gelmek durumunda yemek için ya buraya gelecek Ya da buraya gelecek, bu şekilde yiyecek. Buraya geldi mi buradan yer. Buraya gelirse buradan yiyebilir. Şimdi e, sahaya piyonları yerleştirip o şekilde e, yemesini sağlayalım. Piyonları şöyle yerleştirmiş olalım. Şimdi kalenin hizasında herhangi bir piyon var mı? Yok. O zaman piyonları yemek için öncelikle aynı hizaya gelmek durumunda. Bu hizaya gelirse bunun ikisinden birini yiyebilir. Bu hizaya gelirse bunun ikisinden birini yiyebilir. Bu hizaya gelirse sadece bunu yer. Bu hizaya gelirse bunu yedikten sonra daha sonra bunu, bu köşedekini yemek için de aynı hizaya gelmek durumunda. Şimdi aynı hizaya getirerek yedirelim. Şimdi buraya yemek için buraya gelmek zorunda. Daha sonra bunu yesin. Oyundan çıkaralım. Aynı hizada diğer piyonu da yesin. Sıra yine beyazda olduğunu düşünelim. Buradaki piyonu yer. Şimdi sağda solda veya önünde yiyebilecek herhangi bir piyon var mı? Yok. Onun için ne yapacağız? Yine aynı hizaya getirip ondan sonra önündeki piyonu sırayla yemeye devam ediyoruz. Şimdi yine hizasında herhangi bir taş yok. Aynı hizaya geliyoruz. Buradan alıp oyundan dışarı çıkarıyoruz piyonu ve aynı şekilde buraya gelip bu piyonu yiyoruz. Yani kısaca kale bulunduğu konumda önünde hangi taş varsa o hizadaki taşları önünde, sağında, solunda ya da gerisinde olduğu durumlarda yiyebiliyor. Yani üzerinden atlayıp yeme ihtimali olmadığını söyledik ve yiyebilecek hizada durumda değilse, farklı bir konumdaysa o hizaya gelip o şekilde taşları yiyebiliyor. Yani e, başta da anlattığımız gibi kalenin önü açık olduğu müddetçe istediği köşeye aynı hizada hareket ederek ve o şekilde de rakip taşları yiyerek oyundan çıkarabiliyor. Evet, ikinci dersimizde de kalenin hareketlerini öğrendik. Diğer dersimizde filin hareketinde görüşmek üzere. Kolay gelsin.